Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yağmur'la benim evimi tanıtacağız. Burası Yağmur yapmıştı ama burası sevmemişti. O yüzden değiştirmişti. Yağmur'un evi şu. Bakın. Şurası. Hop, şöyle büyük bir yer. Dıştan kötü gözüküyor ama içi güzel bakın. Benimkini de götüreyim şöyle. Benimkini bilmiyorum. Kardeşim sevdi benimkini dıştan ama içini tam bilmiyorum. İçi benimki güzel galiba bence. Ama neyse, hadi ilk önce kardeşimin evine başladım şöyle. Durun. Kardeşimin kapısı yok. O yüzden şuradan hemen şuraya kırayım. Şöyle. Hop. Arkadaşlar, aha kardeşimin oturma odası. Bakın. Kardeşim pastayı çok seviyor. O yüzden pasta koydu. Buralarda kırılmış. Durun bir saniye. Evet arkadaşlar. Aha geldim. Evet, size dediğim gibi kardeşimin oturma odası burası. Şunu da kıralım. Evet. Bakın, tamam. Şimdi gelelim şuradan. Evet. Burası da onun dediğim gibi kitaplıymış. Ondan sonra hem burada uyuyormuş hem de bilmiyorum. Burası küçük bir oda yapmış. Buraya bir tane köylü sokacakmış. Arkadaşlar, hangi evi sevdiyseniz yorumlara belli etmeyi unutmayınız. Bu arada üst kata da çıkalım. Şöyle çıktık. Bakın. Burası da başka bir oturma odası diyeceğim ama buraya yatak odası yapmış ama ben burayı çok sevmedim çünkü camda var. Gelin şimdi diğer odaya bakalım. Nerede diğer odamız? Ha. Evet, burada aşağıdaki odaya çok benziyor. Bak size söylediğim gibi kardeşim pastaları çok seviyor. Bakın arkadaşlar, kimse Yağmur'a söyleyeyim ama ben bunu biraz yerim. Oh, bitireyim şunları. Oh, bitti. Yedim. Tamam. Şimdi yerine en güzel yerine geçiyoruz. Arkadaşlar, en güzel yeri burası değil. En güzel yeri burası değil. İşte arkadaşlar, benim yaptığım bir yer var. Yağmur için. Evini süslü demişti. Ben de öyle süsledim ki ama burası değil tabi. Burası başka bir şey. Orası başka bir şey. Gelin bakın. Siz bunu bakın. Şurada bir mekanizma olması lazım şimdi. Bakın orada bir mekanizma var. Şimdi ben sizi götüreceğim. Durun. Şöyle şurayı kapatalım. Arkadaşlar, şimdi şu yoldan çıkıyoruz ama işte Yağmur'un evi iyi. Altı güzel olmuş gibi, üst bilmiyorum. Üstü kötü olmuş gibi. Evet, bakın burayı ben yaptım. Aa, acaba bu buton ne işe yarıyor bakalım mı arkadaşlar? Aha, gizli geçit. Bakın kim yapmış burayı. Burayı ben yaptım arkadaşlar. Kardeşim için. Bakın şöyle. Şöyle ranzalar yaptım. Her yere aynı yapmaya çalıştım. Daha güzel oluyor o zaman. Bakın şöyle tabelalar koydum. Arkadaşlar bu arada durun bir dakika.
Evet arkadaşlar. Aha geldim. Ah, Yağmur'un evi böyleydi. Şimdi sizi götüreyim hemen. Benim kendi evime. Benim o güzel evime. Arkadaşlar, sizce Yağmur'un evi mi dıştan daha güzel olmuş yoksa benimki mi? Bakın şöyle. Şekilli şukullu yaptım. Bence benimki daha güzel oldu. Çünkü Yağmur kardeşim Minecraft'ı evleri güzel yapamıyor. Bakın bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar bakın, bu da size gelsin. Arkadaşlar sizi sevdiğimden ölürsem daha iyi bakın. Görüyorsunuz mü? Size yaptım bunu. Neyse hadi gelin içeri gidelim. Şöyle. Arkadaşlar evet bakın benim evimin girişi. Buraya bir şey yapmadım. Buraya havuz gibi yaptım. Yeri şey yaptım sudan. Evet şöyle yaptım. Evet kardeşim geldi. Haklı küçük kardeşim. Arkadaşlar buraya da balkon yaptım. Bakın. Merhaba Yağmur'un evi. Merhaba Yağmur'un evi. Arkadaşlar orayı kullanmıyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ya. Arkadaşlar durun bir dakika. Bir şey demem lazım, unuttum. Evet arkadaşlar. Kardeşime söyleyeceğimi söyledim. Şimdi gelin devam edelim. Dediğim gibi şuradan gidiyoruz. Burada da bir manzara evimiz. Hatta bu kadarlık kalmadı. Bakın şu kadarlıkla kalmadı. Ben daha çok istedim ve yaptım. Geldim. Şu üstü hop böyle. Burayı da manzaralısı olsun diye böyle oturaktan yaptım. Böyle. Burası güzel olmadı bence. Ama şurası çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuranın güzelliğine bakın. Şuranın güzelliğine. Uf, yakıyor yakıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Sandığın içi boş, hiçbir şey koymadım. Gelin şimdi bakın. Şöyle burası şey oldu. Burası sandık odası oldu. Sandık odasını değiştirecektim ama değiştirmedim. Burası sandık odası. Diğer tarafta da aynısı var ama orayı sandık odası yapmadım. Orası önceden sandık odasıydı ama değiştirdim. Bakın burası da böyle. Aslında iki tarafa buradan da geçiliyor bakın. Hop. Öyle bir şey yaptım. Gelin aşağıdaki evimize bakalım. Bence burası en güzel en güzel yerimiz oldu bakın. Bakın şu güzelliğe bakın. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar sizi sevgime. Bakın şimdi iskelet yapacağım. Mua. İskelet. Mua. Mua. Arkadaşlar bakın şimdi tabela değiştireceğim. Hop. Değişti. Hop. Değişti. Evet, ben iskeleti de çok seviyorum. Tamam arkadaşlar gelin. Şöyle. Benim evim böyleydi. Böyle küçük bir evdi ama bence güzel bir evdi. Şirin bir ev olmasa da yine de güzel bir ev. Dıştan bile gözükünce daha güzel. Arkadaşlar ben anneme de söyledim. Annem de söyledi. Benim evim daha dıştan daha güzel gözüküyormuş.
He, siz de yorumlara yazarsınız. Kimin evi daha güzel olmuş. Yağmur'un evi sadece büyük olmuş ama içi dışı bilmiyorum. Biraz değişik olmuş. Arkadaşlar bu evi de göstereyim bakayım. Hadi bu evi de göstereceğim. Ben bu evin kapısını bilmiyorum. Bu evin kapısı neredeyse artık. Bu evin kapısı yok arkadaşlar. Ha yok, şurada şurada. Heh, kapısı burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle girdik. Oyunun donmaya başladı. Çok şey oldu. Bakın buraya köylüler girmiş. Kardeşim buraya girmesine izin vermedi. Siz nasıl girdiniz? Ha bakın elmas ev. Normal elmas. Böyle camdan yaptı buraları işte. Şöyle. Böyle köylüleri sokmadı ama. Neyse gelin bir de şuraya bakalım. Ben burayı hiç görmedim. Vallahi hiç görmedim. Bu ne? Lan bu ne? Oğlum burası bahçe mi? Bu ne? Ha, vallahi ben burayı hiç görmedim. Oo, acaba orada mı giriyorlardı onlar? Anlamadım ama neyse. Arkadaşlar bir de bakın şuralar falan var. Ondan sonra sadece bu kadar ya. Hiçbir şey yapmamış evine. Bu eve hiçbir şey yapmamış. Diğer eve en azından çaba göstermiş de. Ama dıştan değil tabii, içten göstermiş. İçten de kötü göstermiş yine, fark eden bir şey yok. Ha burada çit yapmış şöyle. Ha arkadaşlar şurada göstermeden yapmam. Şurada göstermeden asla yapmam. Evet. Şuraya güzel yapmış. Ben bir tek burayı sevdim. Bakın şöyle kitaplığı da var. Şöyle sandıklara da şöyle savaş aletleri koymuş. Oha şuna bak. Ben şuna bak. Ben bunu hiçbirini almadım. Evet sandıkları şöyle koymuşlar. Ya yatağı çok güzel, çok güzel bir rengi boyamış. Bakalım. Arkadaşlar patlatalım lan burayı. Şaka lan şaka. Arkadaşlar burayı patlatalım mı? Yok. Vazgeçtim. Arkadaşlar neyse. Ben o kadar da kötü bir adam değilim. Ben burayı patlatacak kadar kötü bir adam değilim. O zaman arkadaşlar bakın sizlerle beraber bugün Minecraft'ta evlerimizi tanıttık. O zaman bu yüzden de evlerimizi tanıttığımızdan dolayı kanala bir abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada eve gizli yer yapmıştım ama olmadı. Neden? Kardeşim ha burada patlattı şurayı. Nerede? Nerede o patlayan yer? Kardeşim bir yere mi patlamıştı? Ben şurayı ileri bir yere yapmıştım. Heh. Şuraya. Şurası mağaraydı. Ben şu mağarayı biraz küçülttüm. Şuradan bak. Tam şuradan böldüm. Bak gördüğünüz gibi şuradan böldüm. Ondan sonra kardeşim gelmiş buraya patlatmış. He. Ya da bilmiyorum. Oyun ne bileyim. Galiba kaydetmediğim için olmuş ama orada ben gördüğümde yangın vardı. Yani ateş vardı.
Belki kardeşi patlatmış olabilir ama eğer patlattıysa ben de onun evini patlatmaz mıyım onu göreceksin. Arkadaşlar gelin, bu arada bir tane yarım kalan bir evi vardı. Ama neyse ya, size onu da göstereyim. Arkadaşlar bakın. Öyle deli bir kız ki bak ne yaptı buraya, görüyor musunuz? Ay oyunu kasıyor buraya bakınca. Tabletim Samsung büyük tablet. Ha bu Yağmur'un yaptığı şeyi almıyor. Kardeşimin. Ne saçma şey. Ha Yağmur'un diğer yaptığı ev. Çok saçma. Bambaşka. <laughs> Neyse boşver. Ha, şurayı kıralım. Arkadaşlar bir iki dakika sonra buraya ben hep yapacağım. Köyleri de içinden atacağım. Ondan sonra şuraya birkaç tane cam atacağım. Biraz susacağım işte. Ondan sonra geri gelirim. O zaman size de kapanışımı şöyle yapayım. Arkadaşlar hepinize güle güle. Şöyle de videoyu kapatalım.